Bu dersimizde otomotiv elektromekanik teknolojisi dersinin konularından olan distribütörsüz tip elektronik ateşleme sistemi konusunu işleyeceğiz. İki çeşit distribütörsüz tip elektronik ateşleme sistemi bulunmaktadır. Bunlardan biri kardeş silindir ikiz ateşleme sistemi, diğeri de her silindir için bağımsız direkt ateşleme sistemidir. Buradaki görselimizde kardeş silindir ikiz ateşleme sistemi ateşleme bobini görülmektedir. Kardeş silindir ikiz ateşleme sisteminde konvansiyonel ateşleme sisteminden farklı olarak iki ateşleme bobini kullanılmaktadır ve aynı anda iki buji birden ateşlenir. Bu nedenle bu ateşleme sistemine çift kıvılcım ateşleme sistemi de denilmektedir. Distribütörsüz ateşleme sisteminde motor yönetimi elektronik kontrol ünitesi kendisine gelen üst ön nokta, devir ve emme manifoldu mutlak basınç değerleri gibi motorun kondisyon parametrelerine göre yakıt enjeksiyonu ile birlikte çalışarak ateşlemeyi düzenler. Buradaki görselimizde kardeş silindir ikiz ateşleme sisteminin yapısı görülmektedir. Bu sistemde dağıtım mekanizması bulunmamaktadır ve bobin olarak da statik dağıtımlı bir bobin kullanılmıştır. Bu ateşleme bobini içerisine iki adet primer, iki adet de sekonder sargı yerleştirilmiştir. Ve her bir sekonder sargı çiftinin birer ucu kardeş silindire gönderilmiştir. Bilindiği gibi dört silindirli bir motorda bir ve dördüncü silindir ile iki ve üçüncü silindirler kardeştir. Böylelikle her iki buji de eş zamanlı kıvılcım oluşturulur. Eş silindirlerden bir tanesi gerçek ateşleme noktasındayken diğeri ise egzoz sonundadır. Egzoz zamanında olan silindirdeki bujinin ateşlemesi motorun çalışmasına herhangi bir olumsuz etki yapmaz. Bu sistemde tek bobinli sistemlere göre sağlanan avantaj ise sargı çiftleri ayrılmış olup e, bobinlerin doygunluğunun arttırılmış olmasıdır. Böylece motor her çalışma koşulunda daha iyi bir ateşleme yapmaktadır. Ayrıca mekanik parçalar da ortadan kaldırılmıştır. Buradaki görselimizde kardeş silindir ikiz ateşleme sistemini oluşturan parçalar görülmektedir. Buradaki bir numaralı parça akü, iki numara kontak anahtarı, üç numara ateşleme kontrol modülü, dört numara ateşleme bobini, beş numara elektronik kontrol ünitesi, altı numara crank mili konum sensörü, yedi numara bir ve dört nolu silindir bujileri, sekiz numara ise iki ve üç nolu silindir bujileridir. Buradaki görselimizde volan veya kasnaktan uyartımlı sistem ve sensörün oluşturduğu gerilim sinyali görülmektedir.
Krank devir sensörünün önünde kullanılan dişli rotor üzerinde belli bir açıyla konumlandırılmış bir boşluk bulunmaktadır. Bu boşluk sayesinde ateşleme sinyali üretilir ve eksantrik sensörü yardımıyla da ateşleme sırasına ve zamanına karar verilir. İlgili silindirin zamanlaması eksantrik mili üzerinde bulunan zamanlama yani faz sensörü ve krank milinden alınan üst ön nokta ve devir sinyali ile belirlenmektedir. Distribütörsüz ateşleme sisteminin genel olarak parçaları akü, kontak anahtarı, motor yakıt enjeksiyon ve ateşleme kontrol ünitesi, ateşleme bobini ve bujilerdir. Buradaki görselimizde her silindir için bağımsız direkt ateşleme sisteminin yapısı görülmektedir. Bu sistem tüm silindirler için ayrı ayrı yapılmış buji soketli bir bobin grubundan oluşmaktadır. Buji soketli bu bobin grubuna ateşleme modülü denilmektedir. Bu ateşleme modülünün içerisinde bir adet ateşleme bobini ve direkt bujiye bağlanarak buji kablosu görevi yapan bir başlık bulunmaktadır. Buradaki görselimizde her silindir için bağımsız direkt ateşleme sisteminde kullanılan ateşleme bobininin iç yapısı görülmektedir. Bu ateşleme bobini ateşleyici ile birleştirilerek tek parça haline getirilmiştir. Bu ateşleme bobininin yapısı üç temelden oluşmaktadır. Birincisi primer sargılar, ikinci sekonder sargılar ve üçüncü de demir çekirdektir. Birincil primer sargı az sarımlı birbirinden izole kalın bakır telden oluşmaktadır. İkinci sekonder sargı ise çok sarımlı ince bakır sargılardan oluşmaktadır. Demir çekirdeğin yapısı ise lamine demirden oluştuğundan oluşan enerjiyi manyetik alan şeklinde depolayabilmektedir. Kontak çevrilip aktif hale geldiğinde primer sargıdan geçen akımla demir çekirdek ile çevresinde manyetik bir alan oluşur. Kontak kesildiğinde ise birincil akım çökerek çekirdekteki manyetik alan daralır. Manyetik alandaki ani kırılmalar ise sekonder sargı boyunca yüksek bir gerilime neden olmaktadır. İndükleme yoluyla elde edilen elektrik akımı elli bin volta çıkarılarak ateşleme yapmak için bujiye iletilir. Ateşleme bobini direkt olarak bujiye takıldığı için yüksek gerilim kabloları burada ortadan kaldırılmıştır. Böylece gerilim kayıpları da önlenmiştir. Aynı zamanda sistem daha sorunsuz ve bakım gerektirmeyen bir hale dönüşmüştür. Buradaki görselimizde her silindir için bağımsız direkt ateşleme sisteminin devre şeması görülmektedir. Buradaki görseldeki mavi kalın sarımlar primer ve kırmızı ince sarımlar ise sekonder devre sargılarıdır.
Her silindire ait bobin primer devresinin kontrolünü motor yönetim ünitesi yani elektronik kontrol ünitesi yapmaktadır. Elektronik kontrol ünitesi motorun o anki çalışma koşullarına göre en optimum ateşleme avansını belirleyerek sırası gelen silindir bobininin primer devre akımını keser ve bobinin sekonder devresinde yüksek gerilimin oluşmasını sağlar. Buradaki görselimizde direkt ateşleme sisteminde elektronik kontrol ünitesinin sinyal aldığı sensörler ve ateşleme bobinlerinin E C U'ya gönderdiği sinyaller görülmektedir. Burada direkt ateşleme sistemindeki E C U'nun aldığı sinyaller bir numaralı krank mili konum sensörü, iki numaralı eksantrik mili konum sensörü, üç numaralı vuruntu sensörü, dört numaralı gaz kelebeği konum sensörü, beş numaralı hava akış sensörü ve altı numaralı su sıcaklık sensörüdür. Buradaki görselimizde de görüldüğü gibi elektronik kontrol ünitesi yani E C U değişik sensörlerden sinyal alır ve motorun en optimum ateşleme zamanını hesaplar ve buna göre de en etkili ateşleme avansı belirlenir. Motor kontrol ünitesi bobinle birleşik olan ateşleyicilere şekillerde görülen I G T sinyallerini gönderir. I G T sinyalleri motorun ateşleme sırasına göre her ateşleyiciye gönderilir. Ateşleyiciye sinyal geldiğinde primer devreden akım geçer ve bobinde manyetik bir alan oluşur. Elektronik kontrol ünitesi motorun o anki çalışma koşullarına göre en optimum ateşleme avansını belirler ve sırası gelen silindir bobininin primer devre akımını ani olarak keser. Ve böylece bobinin sekonder devresinde yüksek gerilimin oluşması sağlanır. I G F sinyalleri ise primer akım belirlenmiş değeri aştığında E C U'ya geri gönderilir. E C U bunu kendisi algılar. Buradaki görselimizde her silindir için bağımsız direkt ateşleme sistemi ve kardeş silindir ikiz ateşleme sisteminin yapısı görülmektedir. Distribütörsüz tip elektronik ateşleme sisteminin birçok avantajı bulunmaktadır. Bu avantajları şöyle sıralayabiliriz. Distribütör kayıpları yoktur. Sistem parçaları azaltılarak toplu hale getirilmiştir. Elektromanyetik arızalar azaltılmıştır. Silindir başına bağımsız bobin kullanılarak kayıplar azaltılmış ve her koşulda optimum ateşleme sağlanmıştır. Distribütörsüz tip elektronik ateşleme sistemini anlattığımız dersimiz burada bitmiştir. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.